Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz devam ediyor. Bugün sizlere Kütahya'nın Yoncalı kaplıcalarından sesleniyoruz. Huzur Termal'in konuğu olduk. Yanımızda da sahibi Cafer Bey bulunmakta. Bakalım bize neler anlatacak. Merhabalar efendim.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Öncelikle bizi burada konuk ettiğiniz için size çok teşekkür ediyorum.
Biz de siz haber merkezi olarak sizlere çok teşekkür ederiz. Zahmet ettiniz, buralara kadar geldiniz. Ben de siz buraya kadar zahmet etmişken biraz Yoncalı'dan bahsedeyim. Yoncalı Kütahya'nın bir kaplıca merkezi. Aynı zamanda Kirazlı Yayla'nın eteklerinde bulunan yeşil bir beldedir burası. Her kaplıcanın suyu güzeldir. Bütün kaplıcalar güzel. Kütahya'nın bir tek özelliği varsa o da şudur ki kaplıcaya girebilmek için insan vücudu kırk derece bir sıcak suya uyarlıdır. Başka kaplıcalardaki su yetmiş seksen yüz derece olduğundan dolayı soğuk su katmadan kullanma şansı yok. Bizim Yoncalımızın en avantajlı tarafı suyun çıkışı otuz sekiz kırk derece insan vücuduna uygun olduğundan dolayı hiç içine bir su karışımı yapmadan kullanılan minerali bol bir sudur Yoncalı'nın suları hı hı. Tamamı. Aynı zamanda ortopedik, e, sinir, spor yaralanmaları, kaza neticeleri, ortopedik e, travmalar sonucundaki e, ameliyatlardan sonraki olan kireçlemelerde e, çok etkili suyumuz. Aynı zamanda eklem romatizmaları, bel ağrıları, sırt ağrıları gibi felç rahatsızlıklarında da kullanılabilen su. Bununla beraber tamamlayıcı olarak Sağlık Bakanlığı'nın fizyoterapi merkezi bulunmaktadır Yoncalı'da. Bununla beraber biz de kaplıca otellerimizde insanlara hizmet vermekteyiz. Zaten bu bizim Yoncalı'nın çok ileriye dayalı, Alaaddin Keykubat'a dayalı bir mazisi var. Alaaddin Keykubat biliyorsunuz Türkiye'de bütün hamamlarıyla, camileriyle, eserleriyle büyük bir yapı üstadıdır. Kütahya'dan geçerken buradaki yeşil alanı gören Alaaddin Keykubat aynı zamanda ailesiyle beraber geçmekte idi. Ve kızı cüzzem hastalığına yakalanmış, saçları dökülmüş, yüzü bozulmuş vaziyette toplum içinde bunu taşımaktan e, üzüldüğünden dolayı emir erine emir verip burada Kaplıca'da bir çadır kurdurup kızının burada bir, bir ay iki ay kalmasını öneriyor. Kendisi Balıkesir istikametine geçtiğinde emir eri gece sabaha karşı sabah namazına kalktığında bir uyuz tilkinin e, buradaki kaplıcanın suyunun içine girip çamur banyosu yapıp ve e, on dakika sonra da e, suda durlanıp durlanıp çıktığını görüyor. Sabaha karşı sakin bir zamanda. Bunu her gün sabah yirmi gün arayla bu uyuz tilkiyi görür Alaaddin Keykubat'ın emirleri ve yirmi gün sonra bu tilkinin tüylendiğini görür. İyileştiğini görür. Ee, Alaaddin Keykubat'ın dönüşünde padişah bunu anlatır. Der ki padişahım durum bundan ibaret. Ben sizin emriniz olmadan da bu çocuğa bir uygulama yapmadım. Bu çocuğa da bunun faydası olacak kanaatindeyim diye bahseder. Ve Alaaddin Keykubat hemen e, uygulanmasına emir verir. Çocuğa yirmi bir banyo uygulandığında çocukta ne cüzzem hastalığı, bütün saçları da gelir, yüzünün e, cildinin bozukluğu da düzelir ve aynı anda hemen e, Alaaddin Keykubat emir verir. Buraya bir tarihi hamam yapılmasını önerir ve hamamın temelleri atılır atılmaz yanı başında da buraya hamama gelenlerin ibadetini yapabilmesi için bir tarihi cami, ikisini beraber burada inşa eder. Yıllardır bunun vesilesiyle Yoncalı e, şifa kaynağı olaraktan bilinen şifalı bir beldedir.
Evet.
E, biz de e, buna katkı olaraktan biz otelciler, e, otellerimizde, hastanede yer olmadığı zaman bizim otelimizde kalıp hastaneden ücretsiz tedavisini alabilir insanlar. Aynı zamanda da ailecek kalabileceği, isminden de belli olduğu gibi Huzur Otel, sizin bir huzur eviniz olarak herkesin daha doğrusu dinlenebileceği bir oteldir. Aynı zamanda otelimizde uzak doğu masajı, bu suya ilave olaraktan kasları gevşeltici, migren baş ağrısı gibi, sırt ağrıları gibi bitkisel kremlerle yapılan el masajı. Hiç elektrik kullanmadan tamamıyla doğal olaraktan yapılan ve insanların çok faydalanabildiği bir masajımız var. Odalarımız aynı zamanda süit odalıdır. Aile ortamı, yatak odası ayrı, oturma odası ayrı. Buna ilave olarak odalarımızda e, tamamıyla doğal, orman evi gibi çam kokulu e, ahşap kaplama odalarımız da var. E, bu şekilde biz de insanlara hizmet vermekteyiz. Bu e, haber programını izleyen izleyicilerimiz de bundan bir istifade ederekten gelsinler, onlar da dinlensinler, onlar da huzur bulsunlar isteriz.
Evet. E, gerçekten de e, bu kısa sürede aslında Yoncalı'yı ancak bu kadar anlatılabilirdi. Anlatmakla da bitiremeyiz. Buna saatler aslında yetmez, el vermez.
Mümkün değil, mümkün değil, mümkün değil. Havası yönüyle de şunu ilave edeyim.
E, şu anda e, Yoncalı kaplıcalarında bir oksijen sirkülasyonu var. E, Kirazlı Yayla'nın eteklerinde olmasından dolayı. Biliyorsunuz Uludağ'ın zirve, Türkiye'de ismi anılan bir yer oksijen bolluğunda. Uludağ'ın zirveden de binde altı fazla oksijen bulunmaktadır. Burada üç saat uyuduğunuz zaman tamamıyla uykunuz kanar ve dinlenmiş olursunuz.
Evet, hem stres için, astım hastaları için de aynı zamanda bol oksijen ve e, temiz hava.
Evet, evet, evet. Şeker hastaları için, astım hastaları için, kemik erimeleri gibi, eklem romatizmaları gibi rahatsızlıklarda kaplıcanın suları çok etkilidir.
Evet, buradan e, şunu da söylemiş olalım ki e, tabii ki Yoncalı'nın bu e, şifalı şeylerden faydalanmak isteyenler Türkiye olur, yurt dışı olur. Mutlaka e, gelmek istiyoruz ama bilmiyoruz oralarda nerelerde kalırız gibi endişe e, içerisinde olabilirler. E, burada e, Huzur Termal e, en iyi hizmeti veriyor. Tabii burada birçok termal de var. E, hepsi birbirinden değerli hizmetler sunuyor. Biz bir kez olsun herkesi buraya davet ediyoruz. Son olarak ne söylemek istersiniz?
Ee, sadece bizim yerimiz değil, burada bizim gibi yirmi tane sektör var. İnsanlar geldiği zaman herkes kendi bütçesine göre yer bulabilir. Onda endişe etmesinler. Ee, kalite, para. Ee, benim param yok ama ben rahatsızım, hastayım. Ben burada tedavi olmak için gidemem düşüncesi olmasın. Her aileye, her bütçeye uygun Yoncalı kaplıcalarında bizim gibi tesisler var. Bunu müşterilere müjde edeyim.
Evet, peki.
Herkes tabii haberini vermiş olalım.
Vermiş olalım.
Herkes istifade etsin.
Peki, çok teşekkür ediyorum sizlere ee, tekrar bu kıymetli bilgileriniz için.
Biz de teşekkür ederiz. Biz de sizlere teşekkür ederiz. Sizler de bu rahatsız insanlara bir vesile oldunuz. Buraya kadar geldiniz. Ee, siz de sebep oldunuz.
Yoncalı e, saklı bir cennet aslında. Doğanın bize sunabileceği en güzel e, nimet aslında. E, maalesef çok fazla tanınmıyor, bilinmiyor. E, siz de bu vesileyle bizlere tanıtmış oldunuz aslında. Siz de güzel bir şey yapmış oldunuz.
Doğrudur.
E, tekrar teşekkür ediyor, başarılar diliyorum.
Biz de sizlere teşekkür ederiz. Sizlere de iyi başarılar.
Sağ olun. Evet sevgili izleyicilerimiz, sizler de duydunuz, e, kaplıca olarak, termal olarak, hava olarak e, verilen hizmetler açısından gerçekten de muhteşem bir yer. Sizler de e, her türlü hastalık ve e, şifa arıyorsanız, hastalığa şifa arıyorsanız bir kez olsun Yoncalı'ya gelin, gezin ve görün diyor. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.